Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsan izlenin kırk sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine tekrardan sosyal medyadaki komik videoları izleyeceğiz ve güleceğiz, eğleneceğiz. Ulan şaka bir yana kırk sekiz bölüm oldu lan. kırk sekiz mi? kırk sekiz bölüm çektik. Bu nedir ya? Ama eğleniyoruz yani hepimiz. Laf uzatmadan gelin başlayalım. Yeni evliyimdir. Evet, yeni evli. Ne bu, tuvalet spreyi mi? Eşim hadi ben de gireceğim demiştir. Anlayan anladı. Ben anlamadım. Yani şimdi işini gördü sonra tuvalet spreyi mi sıktı, ne sıktı lan? Lan bir bokunuzun hikayesi kalmıştı dinlemediğimiz ya.
Allah belanı vermesin. Ödümü kopardın.
Yalnız çocuk öyle bir korktu ki ağzı yüzü seyirdi. İyi izleyin.
Ödümü kopardın.
<laughs> Ödümü kopardı. Evet, bu ne? Oğlum aynısı lan. Bakın ben de birini kendime benzeteceğim.
Of.
Oğlum sana bir şey söylemem lazım.
Canım benim de sana bir şey söylemem gerekiyor.
İlk ben söyleyeyim.
Ya ben söylesem daha iyi çünkü sıkıntılı bir şey benimki.
Aynı anda.
Tamam. üç, iki, bir, kısırım.
Hamileyim.
Riskli mesaj yollayınca. Evet, mesajı göndere basıp kaçıyorsunuz. Adam öldü ama. Bastım vallahi, kaç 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 kaç. Mesela Instagram D M üzerinden birine hoşlandığınızı belli ettiğiniz zaman da o mesajı gönderin ve kaçın. Telefonu fırlatın. İlk defa Starbucks'a gitmişimdir.
Abi milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Övünmek gibi olmasın da Starbucks'taki kasiyer adımı sordu. Geri zekalı bu çocuk ya. Yüzüme ruj yüzüme ruj izi su Yüzüme ruj izi sürüp karıma şaka yapıyorum. Evet, mantıklı bir şaka.
Ready?
Evet.
What are you laughing at, man?
Kadın gülüyor lan.
It looks like it hurts.
Demek ki sevmiyor. Evet, bu ne?
Allah bir sağa bir sola salla. Yana da bu yana da salla.
Trafik cezası. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Oğlum gürültüde nasıl uyuyorlar ya? Oo, bırak reis.
Boş ver.
Al sana para.
Çok ayıp.
Al sana bana. En büyük para israfı nedir? Anlayanlar gülüyor.
Hello.
Merhaba.
Nasılsınız kızlar?
İyi.
Bana düştünüz mü? Kendimi bugün çok seksi hissediyorum.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Size çok güzelsiniz maşallah. Ben de size düştüm. Sizin yaşlar kaç?
Aa! Geç geç geç. Ya abi bu çok küfürlü ya.
Duyuyor musunuz?
Evet duyuyorum canım.
Evet.
Duyuyorum.
Evet. Evet.
Ya!
Doğru bildiniz.
Yapabiliriz.
Bravo.
Evet bu işte.
Allah kahretsin ya, hepsini sansürleyeceğiz. Sevgilimin ailesiyle asla tanışmam. Görümcemin düğününde kayınvalidem beni tüm aileye gelinim diye tanıştırmıştır. Aferin. Kararlılık seviyem aynen bu. Bu şarkıda ağzıma alkol dökecek biri bulmak için sahile geldim. Bu arkadaş yardımcı olacak biri varsa hemen. Köyde yaşıyor olabiliriz ama siz bizi bir de düğünde giderken görün. Evet, yeni akım bu bu arada. Niye? Köyde Instagram filtresi kullanılmıyor mu? Ya video çekiyorsunuz, bari mantık yürütün ya.
Put it on top and then shake it and then spray it at any friend that's nearby.
Oha çok iyi lan, harbi güzel püskürtürüyor.
I'm gonna. Um. <laughs> Oh, they're dead. Oh, I, I don't have any friends.
Yine aklımıza getirdiler.
Yemek geldi.
Yemek.
Yemek.
Yemek, yemek, yemek. Ben her zaman açım ama sevgiye. Yüzüne iltifat edilmesi mi daha çok hoşuna gider yoksa fiziğine iltifat edilmesi mi? Yüzüme herhalde. Bence de ya, fizik o kadar önemli değil. Aynen. Kokuma iltifat edilmesi. Birine iltifat edeceğiniz zaman onun daha önce <laughs> herkesin söylemediği bir şeyi söyleyin. Ve böyle baga girsin. Örnek veriyorum. Gözlerin çok güzel kokuyorlar. <laughs> Tabii şaka bir yana böyle değil de hani gözü yeşil mavi renkli olan birine gidip derseniz bitti.
Oha gözlerin çok güzel.
Ama hayatı boyunca herkes söyledi zaten. Neden bir sevgilimiz yok? Neden? Çünkü üçlü erkek grubu yok. Bu TikTok'u da evlenme programına çevirdiler ya. Sonunda bir erkekle yakın arkadaş olurum. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Aslında senden hoşlan... Oğlum herkes böyle mi yaşıyor lan? İlk buluşmada getirdiği masaya bakar mısınız? Evet, otuz bir numaralı masa. Subliminal takılıyor. Güzel.
Bekarlık belgeseli ikinci posta. Hava sıcaklığı normal, ortam nemli. Bir bekarın avlanması için doğa elverişli, hatta mükemmele yakın.
Oha, sonunda kendime göre bir belgesel buldum.
Baba dönerken parçalıyoruz ke, sarımsak ke, ayran ke, devam ke.
Böyle şeyleri ben komik bulmuyorum. Abi yarın gel sarımsak öğütücü olarak işe başla. Şu kelimelerin sonuna K eklediğiniz zaman komik olmuyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, K. Bugün K. Gülmek istiyorsanız izle K. Ananı
Arkadaşlarının yanına gelince mafya babasısın Kerim.
Yo.
Benim yanıma gelince kedicik.
Yo.
Miyavla bakayım. Miyavla lan. Aferin sana. Hadi gel ödül.
Ve çok garip bir şekilde video izliyormuşum. Bu çiftler sürekli böyle videolar çekiyor yani, gerçek değil, kurgu. Ama düşünsenize gerçekten olduğunu.
Miyavla lan miyavla ama.
Ya dayı ne yapıyorsun ya? Akşam antrenman mı yapıyorsun? Gece hazırlık mı yapıyorsun?
İnsanda utanma arlanma olur ya.
Baba ormandayız ki. Huzur ke. Manzara ke. Devam ke.
Görmemiz sayıyoruz.
Vlog, hani birlikteyiz ya, vlog gibi. Ben tek başımayken I log.
Oo. Hani kızlar mizah yapamazdı? Yapıyormuş işte. I log.
Ya çok da güzelim, neden sevgilim yok benim? Aa, çocuklar bana doğru mu geliyor?
Aa, şu kız çok güzelmiş kanka, numarasını alsana.
Kanka o kız güzel. Kesin sevgilisi vardır. Aga haklısın. Uğraşmayalım hadi.
Doğru.
Bir de şey yapıyorlar ya, görememezlikten geliyorlar. Uzaktan görüyorlar. Belli etmemeliyim. Evet, atmosferi değişik bir video bunun. Buraya nasıl geldi konusunda bir fikrimiz yok. Aa, pişik olmuşlar. Kızlar bir seksen altı kendini erkek demesin. Ben şişman kızlarla sevgili olmam ya. Bütün kızlar sen çok kırıcı insanlarla dalga geçmeyi bırak. bir seksen altı insanlara laf atanlara boydan gireyim. Boy bir seksen üç. Mükemmel fake. Ve sonradan gelen pişmanlık hissi.
Ben gerçekten TikTok geçişlerinde çok beceriksizim. Bazıları sadece böyle yapıp geçiş yapabiliyorlar. Hatta böyle de yapıyorlar. Ama benim tabii en sevdiğim bu tarz geçişler. Bir de sanırım hiç fena değil.
Arkadaşlar bu arada ben de geçişlerde çok kötü. Lan kapat. Türkiye'nin en güzel tuvaleti. Evet. Bugün varacak inşallah. Evet değil. Çünkü sadece manzarası güzel. Evet, bu video çok güzel demek isterdim ama bu video kurgu.
Elbet bir gün gidersem bil ki gitmiş olurum.
Evet, şırdancı Mehmet yine her yeri limonluyor. Aa! Televizyon düştü. Pardon, hesapta ne vardı? İki şırdan bir de plazma T V. Nasıl ya? Sikerim ama. Babe so hungry.
Yeah, I know. Oh, look, the food's here. Oh. Hey, you alright?
Yes, I'm fine.
<laughs> Lan şimdi jeton düştü ya. Gazozlar üstlerine dökülüp ıslandılar ya. Makyajı silindi kızın. altı liralık ürün alıp on lira uzatmışımdır kasiyer.
Bir liran var mı? Bir liran var mı? Bir liran var mı?
Kız arkadaşım beni aldatıyor ve bunu bilmediğimi sanıyor. Aga. Bir şey sorabilir miyim? Aldatıyorsa neden ayrılmıyorsun? Sevgilimden ayrılmam için babası on iki Pro Max teklif etti ve artık babası sevgilin. Kuzenimle nefes tutma yarışı yapıyorduk. O kazandı. yirmi üç dakikadır nefesini tutuyor. Arkadaşlar korkmayın, sonunda kolu oynuyor ya şöyle yani. Siktir, gerçekten mi? Tamam, video bitti, kalk.
Arkadaşlar martı sürüyorduk ve martıyı kopardık. Göster. Kırık şu anda martı. Ne yapmamız lazım?
Şey ya, sanayiye götürün veya bantlayabilirsiniz. Erkekler neden sevgilinizin olmadığını biliyorum. Evet, neden? Çünkü çirkinsiniz. Atma, atma şu zehirli oku. on yıldır uyumamış gibi görünen dağınık saçlı kızlar.
Evet, yorum yapacak bir şey bulamadım.
Aa, inanmıyorum. Fıs Fıs İsmail burada yaşıyor. Evet uşaklar, yaşıyorum.
Acaba bu fıs fıs İsmail abimiz kapatma tuşunu mu bulamadı yoksa on beş saniye zorunluluğu var mı zannediyor? on liralık sarı pijamamla etkilediğim milyarder adamın milyarlarını yiyorum. Sadece milyarlar değil. Herkes bizi arkadaş sanıyor ama o benim annem. Merhabalar, benim adım Hulk. Ablacım bu kadar doldurman yeterli. Ablacım bu kadar yeterli demiştim ya, neyse artık. Eee diye abartılı tepki vermek isterdim ama birincisi bu video kurgu, ikincisi komik değil, üçüncüsü şu anda ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Türkler gülerken ben diğer kafamla random atıyorum. Yani şey, kafamın arka tarafıyla.
Kadınların nefes alması günah mıdır? Kadınların nefes almasının günah olup olmadığı Kur'an ve hadislerde geçmediği için kadınların nefes almasında bir sorun yoktur.
O kadınlar, duydunuz değil mi? Nefes alabilir misiniz? Rahat rahat nefes alın şimdi. Oğlum bu ne bir saçma salak videolar çekiyorlar kardeşim ya. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yandaki videomu tıklayarak önceki videolara girebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Instagram'a da bekliyorum.